Evet arkadaşlar, neredeyiz? Köyümüzdeyiz. Bugün küçük bir tanıtım yapacağız. Aile ziraatı ile ilgili gerekli olan malzeme, traktör, ekipman gibisinden. Köydeki avlumuz bu şekilde. Şimdi aile ziraatımız için gerekli olan 5 tonluk bir ramork, 1 tonluk 500 kiloluk küçük ramork, 9 ayaklı yaylı çapa. Bu zeytinlikler için çok iyi oluyor. Önler dik, arkalar kulaklı. Yine 9 ayak dik çapa. Bu da domates ve benzeri sulu tarımda ihtiyacımız olan bir ekipman. Burada yine ünlü marka 8 numara aynaları olan kaydırmalı pulluğumuz var. Burada da Öntar marka 400 litrelik ilaç makinemiz var. Kollarını bu yıl revize ettik ve efsanemiz 1968 model, sıfırdan beri bu hanede yer alan 135 masayımız var. Bunlar genel alet, edevat ve ekipman grubunu aile ziraatinde karşılıyor arkadaşlar. Hepinize bereketli bir zirai yıl dileriz.